Alo.
Demin de aradım, niye açmadın?
Duymadım.
Nerede kaldın merak ettim.
Birazdan geliyorum.
Şirkette misin hala?
Yoldayım, geliyorum.
Ne oldu? Sesin kötü geliyor. Bir şey mi oldu?
Yok bir şey.
İyi tamam. Yemek yemedim ha. Seni bekliyorum. Geç kalma tamam mı?
Tamam.
Yoldaymış, geliyormuş.
Konuşmayayım, konuşmayayım diyorum ama dayanamıyorum. Kızım bu adam seni mahvediyor ya. Şu haline bak. Yüzün gülmez oldu. Göçtün be. Ne yapıyor yine? Yaşaranlarla mı çalışıyor?
Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Yapıyor işte bir şeyler.
Yine bir şeyler karıştırıyor değil mi?
Bilmiyorum dedim ya Sami, gelme üstüme artık.
Kızım bu herif memleketinde balıkçı değil miydi? İş hayatıyla ilgili ne biliyor ki paylaşamıyorlar bunu? O kadınlar bir taraftan çekiyor, yaşaranlar bir taraftan. Ne özelliği var böyle paylaşamayacak kadar? Ama başka bir şeyler dönüyor belli. Pis işlerinde kullanıyorlar bunu.
Sami artık o kadar yordu ki bunlar beni. Sormuyorum, kafam rahat ediyor.
Sen onu benim külahıma anlat. Ne kafan rahat ne de için. Gözümün önünde sararıp soluyorsun günden güne. Sunay'ı ayarlamasaydık içerideydi lan herif. Eline silahı da aldı artık. Ya Kerim'i o vurdu diyorsun, dahası var mı? Bir ayağı çamura battı artık. Kolay kolay çıkamaz bak.
Üf, yeter Sami ne olur. Üf.
Kızım bu adamla sonun yok. Bir de bile bile çocuk yaptın aptal gibi. Hiç bakma öyle. Sen de biliyorsun neyin ne olduğunu. İşine gelmiyor duymak. Neyse ben kalkıyorum. Yani karşılaşıp bir de iyice sinirimi bozmak istemiyorum.
Paran var mı?
Var var. Patronla hesaplaştık bugün. Hadi hoşça kal. İyi bak kendine, aklım sende kalmasın. Hoşça kal yeğenim.
Niye gitmekten vazgeçtin Mustafa? Hı? Madem artık arkandan kovalayan da yok. Ne diye duruyoruz buralarda? Hani herkesten, her şeyden uzakta yaşayacaktık. Kurtulmak istiyordun yaşaranlardan. Niye tekrar gidip içlerine girdin? Neden ayrılamıyorsun buradan? Kimi bekliyorsun anlamıyorum ki. Hala bir gün Fatmagül'ün sana geri döneceğini mi sanıyorsun?
Benim hayatım vardı. Ben hayatımı geri istiyorum. Tertemiz bir adam olmak istiyorum.
Tamam o zaman. Gir içeri, cezanı çek, temizlen. Evet. Böyle olmaz. Yaşaranların peşinde gezerek, Meltem'in eteğinde sürünerek o hayatı geri alamazsın. Fatmagül'ü düşünerek... O şimdi başkasının karısı.
Bana bak, onu düşünmüyorum ben. Bir taraftan da vicdan azabı çekiyorum. Çünkü Fatmagül hala beni seviyor.
Yanılıyorsun. Kandırma kendini. O çoktan kapadı seninle hesabını. O şimdi Kerim'in karısı.
Mecburen evlendi o. Kerim'den nefret ediyor biliyorum. Benim bir umudum olduğu için değil.
Tamam. Vicdan azabı çekilecek zaman değil artık. Önümüze bakacağız. Kendimizi düşüneceğiz bundan sonra. Neyse ne. Herkesin hayatı kendine. Senden başka kimsem kalmadı demiyor muydun Mustafa? Benim de senden başka kimsem yok. Sen varsın. Murat'ımız var.
O çocuğun adı Murat olmayacak.
Niye?
Olmayacak. O kadar.
E sen demedin mi Murat olsun diye? Murat diye diye sevip durdun karnımı, beni de alıştırdın. Bebek değil artık onun adı. Murat diyorum ben de.
Murat demesen de o zaman artık. Murat, Fatmagül'le benim çocuğumun adı olacaktı. Başka bir isim düşün. Onu koyalım. Hacer, günaydın.
Günaydın.
Sana kahvaltı hazırladım. Hadi kalk. Hadi.
Hadi sen git. Ben elimi yüzümü yıkayıp geleyim.
Hacer, dün gece saçmaladım. Özür dilerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.